Geçtiğimiz hafta elektrikli otomobillerle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Elektrik motoruna sahip araçlar için uygulanan Ö T V oranları yeniden düzenlendi. Önceden yüzde on, yüzde kırk, yüzde elli ve yüzde altmış olarak uygulanan oranlar sırasıyla yüzde yirmi beş, yüzde elli beş, yüzde altmış beş ve yüzde yetmiş beşe çıkarıldı. Aynı zamanda bu oranlara tabi olan matrah limitleri de yukarı çekildi. Bu değişiklik Türkiye'de satılan birçok elektrikli aracın fiyatına doğrudan yansıdı. Zam sonrası dikkat çeken ilk modellerden biri Tesla Model Y oldu. Model Y S R R V D standart menzilli versiyonda yüzde yirmi beş Ö T V diliminde bir milyon sekiz yüz altmış altı bin T L'den iki milyon iki yüz doksan beş T L'ye fiyatı yükseldi. Model Y L R R V D'de ise yüzde elli beşlik dilimde üç milyon iki yüz yirmi beş bin T L'ye satılıyor. Önceki fiyatı yaklaşık iki milyon altı yüz altmış üç bin T L civarındaydı. Model Y L R A V D modeli ise yüzde yetmiş beş Ö T V dilimine girdi ve fiyatı üç milyon dört yüz altmış beş bin T L'den üç milyon dokuz yüz doksan sekiz bin T L'ye çıktı. Yeni yapılan Ö T V düzenlemesi ve yapılan zamlar ile araçlarını satışa sunan Tesla'nın Türkiye stoklarının dakikalar içinde tükendiğini de belirtmemizde fayda var. Fiyat artışından etkilenen diğer elektrikli araçlara baktığımızda Volvo E X otuz artık iki milyon yüz yetmiş dört bin T L. Eski fiyatı bir milyon dokuz yüz on üç bin T L idi. Togg T on X modellerinde de artış var. Standart menzilli V bir R V'de bir milyon dört yüz kırk bin T L yerine bir milyon altı yüz otuz dört bin T L. Uzun menzilli V bir R V'de bir milyon sekiz yüz otuz bin T L'den bir milyon dokuz yüz altmış altı bin T L'ye yükseldi. V iki R V'de uzun menzilde ise bir milyon sekiz yüz otuz bin T L'den iki milyon yetmiş yedi bin T L'ye bir yükseliş oldu. Kia E V üç bir milyon yedi yüz on dokuz bin T L'den iki milyon otuz iki bin T L'ye çıktı. Geçtiğimiz aylarda Hyundai'nin Inster modeli satışa sunulmuştu. Hyundai Inster bir milyon üç yüz on dokuz bin T L'den bir milyon beş yüz yirmi yedi bin T L'ye yükseldi. Gene Türkiye'de yeni satışa sunulan Renault R beş E-Tech ise bir milyon dört yüz elli bin T L'den bir milyon altı yüz kırk yedi bin T L seviyesine yükseldi. Türkiye'nin en uygun fiyatlı elektriklisi olarak tanıtılan Citroen E C üç bir milyon yüz binden bir milyon üç yüz bin T L'ye yükseldi. B Y D tarafına geçelim. B Y D Tank modeli artık dört milyon sekiz yüz otuz yedi bin T L. Önceki fiyatı dört milyon dört yüz yirmi beş bin T L idi. B Y D Han'ın Executive donanımlı A V D versiyonu üç milyon sekiz yüz doksan dokuz binden dört milyon iki yüz altmış bir bin T L'ye yükseldi. B Y D Seal'ın design donanımı bir milyon dokuz yüz yirmi beş binden iki milyon yüz seksen altı bine, B Y D Seal A W D Excellence ise üç milyon iki yüz doksan binden üç milyon beş yüz doksan beş bine çıktı. B Y D'nin Atto üç modeli iki milyon otuz dokuz bin T L'ye yükseldi. Öncesinde bu fiyat bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L idi. B Y D'nin hatchback tarafına baktığımızda Dolphin Comfort donanımı bir milyon dört yüz otuz beş bin T L'den bir milyon altı yüz yirmi dokuz bin T L'ye, Dolphin'in Design donanımı ise bir milyon beş yüz kırk beş bin T L'den bir milyon yedi yüz elli dört bin T L'ye yükseldi. B Y D'nin Seal U E V modelinde ise Ö T V düşüşü yaşandı. Bu rakam yüzde kırk Ö T V'den yüzde yirmi beşe düştü. B Y D Seal U E V'nin önceki fiyatı iki milyon sekiz yüz yetmiş bin T L'den iki milyon dört yüz üç bin iki yüz elli T L'ye düştü. Bu değişim ise yüzde olarak yüzde on altı virgül yirmi altı civarında. Elektrikli araç dünyasından en güncel gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.